Kurtuluş günümüz kutlu olsun. Kurtuluş günümüz kutlu olsun gençler.
Tamam mısınız?
İstiklal Madalyası bildiğiniz gibi Kahramanmaraş'a her yıl tekrarlanan bir anma ve kutlama geleneği kazandırmıştır.
1920 12 Şubat. Maraşlı indirdi düşmana tokat. Efeler diyarı Kahramanmaraş.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey yeri ve gökleri ve bu ikisinin arasındaki bütün mevcudatı ve bütün mahlukatı yoktan var eden Yüce Rabbimiz.
سبيل الله أموات.
Heyet temsili ne diyor Mahmut Bey?
Top ve makinalı tüfekli bölüklerin hareket ettiği bildiriliyor.
Ocak sönmeyecek. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Son ocak olup sönmediler. Al bayrak olup inmediler. Verdikleri sözden dönmediler. Biz de onlara verdik sözümüzü. Sönmez bu ocak.